Sözün kalıcı hale gelmesi, yani yazının devreye girişi. Ne değişti o zaman?
Hı hı.
Kaynağımız bizi 8. yüzyıla götürüyor. Orhun abideleri, Göktürk yazıtları, Türkçenin ilk yazılı belgeleri. Bu sürdürülebilirlik adına nasıl bir adımdı? Sadece artık kaybolmaz demek yeterli mi?
Daha fazlası var tabii.
Bilge Kağan'ın o meşhur sözünü hatırlayalım. Üste mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe, Türk budunu, ilini, töresini kim bozabilir? Burada inanılmaz bir kalıcılık iddiası var, değil mi?
Kesinlikle çok güçlü bir ifade.
Yazı bu iddiayı nasıl güçlendirdi peki?
Yazı, sözlü kültürün o akışkanlığına karşı sabitliği getirdi. Bir de anıtsal özelliği.
Anıtsallık.
Evet, yani Orhun abideleri sadece tarihi olayları kaydetmiyor, aynı zamanda çok bilinçli bir şekilde devletin ve kültürün devamlılığına dair bir manifesto sunuyor aslında. Hani söz uçar yazı kalır derler ya.
Tam olarak o.
İşte tam olarak o. Bilge Kağan'ın sözleri taşa kazınarak sadece kendi dönemine değil, gelecek nesillere de doğrudan bir mesaj veriyor. Dilinizi, törenizi koruyun.
Yani bu artık bilinçli bir projeye dönüşüyor.
Aynen, sürdürülebilirlik kavramı artık bilinçli bir siyasi ve kültürel projeye dönüşüyor. Öncesinde daha organik ilerleyen süreç yazıyla birlikte daha kasıtlı, daha planlı bir hal alıyor.
Ama o dönem okuryazarlık düşüktür herhalde.
Tabii tabii, yazıtların o dönemdeki okur-yazar oranı düşünüldüğünde doğrudan etkisi sınırlı olabilir ama sembolik gücü muazzamdı.
Hmm.
Değil bu. Aynı zamanda dilin o kalıcılık arayışının kökenine dokunmak gibi bir şey. O taşlar dilin zaman karşısındaki direnişinin ilk anıtları bence.